Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven öğretmen nasıl olunur diye Brookhaven'da öğretmen nasıl olunur onu göstereceğiz. Yanımda Hazal var.
Merhabalar.
Evet. Şimdi birazcık şey yapacağız. Durdurmamız lazım iki dakika. Hemen karakterlerimizi hazırlamamız lazım. Geç.
Bye.
Tamam hocam. Tamam hocam. Önemli olan şeyleri yapacağım. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben şimdi çocukları okutacağım. Evet çocuklar. Oturabilirsiniz. Evet, bugün sınav yapacağım. O yüzden herkes de sınavını alsın diyecektim. Sen kimsin yavrum?
Aa, hocam ben buraya yeni geldim. Buraya yeni taşındık.
Hocam değil de öğretmenim desen.
İşte öğretmenim. Buraya yeni taşındık. Ben burada yeni öğrenciyim.
Tamam. Şimdi alfabeyi ezberleyeceğiz. Alfabe ezberi demiştim. Çocuğum, sen alfabeyi biliyor musun?
Hocam, hocam benim okum, ay öğretmenim benim okuma yazmam var. O yüzden ben A B C'yi biliyorum.
Tahtaya çık bakayım, söyle.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, H, I, I, C, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Y.
Oo, çok güzel. Oturabilirsin çocuğum. Adın neydi senin bu arada?
Ha, benim adım Ece.
Ece. Senin adın, seni de yazayım hemen şöyle. Soyadın ne?
Soyadımı bilmiyorum.
Dur annene söyleyeyim ben. <coughs> Alo, Ece'nin annesiyle mi konuşuyorum?
Evet, buyurun.
Şey, e, sizin bu sınıfa yeni bir şey gelmiş. Çocuk gelmiş. Adı da Ece, bir E sınıfına. Sizin çocuğunuz mu?
Evet, benim çocuğum.
Tamam da bu soyadını bilmiyorum diyor.
Ha, evet, ona ben söylemedim. Onun ismi Ece Ayşem Ece. Soyadı Ay, soyadı da Yılmaz.
Yılmaz.
Evet, Ayşem Ece Yılmaz.
Tamam, yazarım. Hadi görüşürüz.
Öğretmenim benim soyadım Yılmaz'dı, unutmuşum.
He, tamam.
Tamam, şimdi alfabeyi şey yapanların hepsi söyleyen söylesin herkes. Kim söylemek ister?
Ay.
Tamam, söyle bakayım. Ayşe.
Ayşe değil hocam, Ece.
Ha, Ece. Sen söyledin ya zaten.
Bana kısaca Ece derler öğretmenim.
Başka birilerine şey yapacağız şimdi.
Hocam, öğretmenim, şimdi herkes beni dinlesin. Okuma yazma bilmiyorsanız benimle tekrar edin alfabeyi.
Tamam.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, K, I, H, I, I, C, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Tamam, oturabilirsin.
Bin
Şimdi kim gelmek ister tahtaya? Yeni birisi gelsin şimdi. Daha Ece'den başka gelecek var mı?
Öğretmenim sınıfta benden başka kimse yok. Ben göremiyorum.
Çocuğum benim zihnimde var ama. Hadi. Kim gelecek başka?
Ee, hocam. Ee,
Neyse, alfabeyi ezberleyemeyenlere zaten bir tane eksi veriyorum sana.
<laughs> Ay tamam.
Seninki Ayşe Mece miydi?
Evet, benim ay, adım Ayşe Mete.
Tamam. Yazdım. Şimdi sınav yapacağız. Küçük bir sınav. Herkese dağıtayım şöyle. Al. Al yavrum.
Bakayım. Hmm, bu çok kolay bir sınav.
Sen de yaz. Al, al. Sen de al, sen de al. Heh. Hocam, istediğimizden başlayabiliyor muyuz? Evet yavrum. İstediğinden başlayabilirsin.
Hocam bir şey soracağım.
Tamam.
İstediğiniz soru derken anladığımızda yapmasak olur mu? Hocam bu, bu ses kimden çıkıyor?
Hocam bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ben de. Ben de sana hocam diyorum vallahi.
Hocam bitti.
Hocam değil, öğretmenim.
Öğretmenim ben hocam demeye alışmışım.
Tamam ama yine de öğretmen de.
Tamam.
Bakayım.
Ben çok çalışkan bir öğrenci. O yüzden hızlı bitiriyorum.
Efendim Ahmet. Hocam ben bir tanesini anlayamadım. Onu yapmasam olur mu? Olur Ahmet, olur.
Ahmet kopya versene. Hocam.
Efendim yavrum.
Nur Ahmet'ten kopya istiyor.
Kopya mı?
Evet.
Nur, önüne dönebilir misin? Tamam. Teneffüs çaldı. Herkes herkes kağıdını versin.
Yaşasın. Teneffüs.
Tamam. Şuraya koydum bütün kağıtları. Ben de kitap okuyayım birazcık o zaman.
Dışarı çıkayım. Dolabım bu, bu galiba. Ben gerçi bu okulu fazla bilmiyorum ama annem demişti üst katta oturma alanı var dedi. Kitap okuyabilirsin demişti. Ama orayı bilmediğim için sınıfta okuyacağım.
He, tamam. Şöyle şöyle şöyle.
<clears throat>
Şunların sınavını da kontrol edeyim. Heh, bu Ayşe'nin Ayşe'ninmiş.
Hocam benim adım bin kere söyleyeceğim galiba. Ayşem Ece. Yani Ayşe değil. Ece.
Tamam, ben sana demedim zaten.
Sadece.
Başka Ayşe de var bizim sınıfımızda.
Hiç de arkadaşım yok ki.
He.
Zaten diğer sınıfımda da yoktu.
Şimdi buna puan vereceğim. Heh, şu. Tamam.
Hı, okudum.
Heh. Şimdi Ahmet'inkini alayım bir de.
Babam
Ha. Tamam. Heh, Ece'ninki geldi, yeni sınıfa gel. Hı. Hepsi doğru. Ha, şimdi Mehmet'inkine geldik.
ee, çok mutluyum.
Mehmet güzelmiş.
Yanımda bir tane balon getirmiştim.
Sude. Sude'ninki güzel. O da güzel. Tamam. Sınıfın en zekisi şu an Ece. Haydi bakalım.
Ee, şu balonlarımı alıp şuraya koymak istiyorum sırama.
Tene ben de çıkayım şöyle. Teneffüs bitmeden.
Oh be, hemen şuraya koyayım.
Hı.
Kesin çok güzel olacak benim sıram.
Ben zaten buranın müdürüyüm. Şöyle.
Ya acaba okul ne zaman bitecek? Ben evimi özledim.
Şunu yapayım. Tamam tamam. Tamamdır.
Güzel, güzel, güzel. Teneffüs de çaldı. Yerinize oturabilirsiniz çocuklar. Sınav sonuçlarını şey yapıyorum. Açıklıyorum. Sude yetmiş.
Şunu hemen koy.
Al bakalım Sude'ciğim. Tamam.
Ya hocam ya.
Sonra
Ay, ay çok heyecanlandım.
Ayşe
Geliyorum hocam.
doksan beş. doksan beş.
Oo, tebrik ederim Ayşe.
Mehmet. Bu ne oğlum lan? Bu ne?
Ne olmuş hocam?
Yavrum yani kaç aldın? otuz dört ne yavrum?
Oo,
Al.
dört mü?
otuz dört.
Otuz dört mü Mehmet? Tövbe.
Şimdi Ahmet'e geldik. Ahmet. Ahmet seninki de idare eder ama. seksenlerde almışsın. seksen, seksen iki aldın.
Oo, tamam.
Son olarak Ece'ninkini veriyorum. Ece yüz aldın.
Aa,
Buyur Ececiğim. Alabilirsin, gel.
teşekkür ederim hocam.
Heh.
Çok mutluyum. Bunu anneme göstereceğim.
Şimdi herkes sınavında kaç aldığını bana söylesin. Sude kaç almıştın?
Hocam ben seksen almıştım. Ay yetmiş.
Heh, tamam yetmiş. Peki Ayşe sen kaç almıştın?
doksan beş hocam.
Tamam. Mehmet?
Otuz dört.
Sen çok fazla şey aldın. Ahmet?
Seksen iki.
Ece sen kaç aldın? Sen de yüz aldın.
Evet yüz aldım hocam.
Ece sana bir ödülüm var.
Ne hocam?
Tahtaya çık.
Çıktım.
Hocam yeni birileri geldi herhalde. Siz kimsiniz?
Evet. Bunlar kim? İngilizce herhalde bunlar.
Ben de hocam demeye alışmışım. Eski hocamı hatırladım. <laughs>
Hocam ödeviniz ne? Ay öğretmenim ödeviniz ne?
Şimdi senin ödülün gel benimle. Sen ödev yapmayı seviyor musun?
Evet çok seviyorum.
Sana ödül olarak kaç tane fotokopi vereyim, gel götüreyim.
Hocam bana on tane fotokopi verin.
Çok olmaz mı yavrum? Bir tane vereyim daha güzel.
Yok.
Heh, al.
Ama bu çok kolay. Ben çok...
Gel gidelim.
Hocam siz ne zaman... Şimdi biz matematik işlemeyecek miyiz hiç böyle?
Tamam, biz şimdi şey ee, başka bir sınıfa geçtik. Burası da ikiye olacak. Heh, dur.
Aa, ikinci sınıfa mı geçtim yani bütün arkadaşlarımla?
Aha. Seni burada çalıştıracaklar.
Hocam sizin bu benim çalışmama zaten gerek yok. Ben eski okulumda dördüncü sınıftım yani bütün şeyleri biliyordum. Yani bana çarpma sorabilirsiniz. Bölmeyi pek iyi bilemiyorum ama. Neyse. Aa hocam akşam olmuş.
Tamamdır.
Neyse ben eve gideyim ya. Hmm. Gerçi benim evim yok ki. Yetimhanede kalıyorum ben. Geç olmadan uyuyayım hemen. Aa hoca test vermişti, hemen onu yapmalıyım dışarıda. Ee,
Ee,
e,
uf, çok fazla geldi bu. A, B, C, D, F, G, yumuşak G, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z. Bum bum bum.
öğretmen acaba içeride ne yapıyor? Okul bitti yani.
Ben şu çocukları tekrar bir sınav yapayım ya. Sınav yapmayı çok seviyorum.
Of.
Neyse matematik çalıştırayım. İlk önce eve gitmem lazım benim.
Ben niye
Evim olmadığı için yetimhanede kalıyorum ya.
ben niye eve gidiyorsam ben de okulda yaşıyorum.
Acaba acaba ben benim niye ailem yok? Annem babama ne oldu benim? Neyse.
Ben burada yatarım.
Hı. Bitti. Neyse hadi gireyim ben de uyuyayım.
Uzanacağım birazcık. Eh, eh. Şöyle uzan. Hı. Bugün de çok şey yaptım ya. Sıkıldım da. Bugün çok sıkıcı bir gündü. Neyse. Ben bir tuvalete gideyim.
Ee, uyanayım ya.
Clean tuvalet.
Hemen uyanayım ya. Sabah olacak. Formamı da giyeyim. Heh, pembe formamı da giydim.
Ben de sabah namazımı kılayım bari. Şurada kılayım.
Şapkamı çıkartayım. Tavşanlıyı takayım. Hı, koşayım. Koş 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 koş. Çok yoruldum.
Geldim. Sonunda.
Neyse hoca görmeden gideyim ben de kitap okuyayım.
Ne oldu yavrum? Çocuğum artık matematik vakti, gel.
Yaşasın.
Gel. Hadi gidelim.
Çocuğum.
Evet. Şimdi size çok kolay bir soru soracağım. beş.
E hocam beş. Hocam.
Tamam dur. iki dakika. Cevap ne?
Beş artı beş.
Cevap kaç?
Hocam ben ben.
Tamam geç yap bakalım.
<laughs> Dünyanın en kolay sorusu. On.
Tamam. Oturabilirsin.
Aa, aa dur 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 dur. Telefon çalıyor. Ne? Hemen gitmem lazım. Tamam tamam tamam. Çocuklar, benim gitmem lazım. Görüşürüz. Çok acil bir şey çıktı. Evlerinize gidebilirsiniz.
Oo, yaşasın, eve gidiyoruz. Gerçi benim evim yok ki.
Hmm.
Hoca acaba nereye gidiyor? Onu bir takip edeyim. Ay, araba çarpıyordu az kalsın bana.
Hı.